Zeki, çevik, tırro. Amerikan sinemasının abartı silahıyla bol bol sağa sola ateş açtığı, başrolün hiçbir şeyi sikine takmadan elini kolunu sallaya sallaya dünyanın en kötü adamı ile hesaplaştığı, defalarca öteki tarafa gidip gelmesine rağmen bir türlü ölemediği ve hikayedeki bir sürü saçmalıkla bizi elimiz böğrümüzde düşünür halde bıraktığı bu yapımda ünlü, karizmatik dedektif Sherlock abimiz baş düşmanı Moriarty ile amansız bir kapışmanın içinde tüm Avrupa'yı vizesiz turlamaktadır. Hikaye direkt mevzuyla başladığından backstory'e hakim olmak zor olsa da Sherlock abimiz halen tüm dünyanın bir adım önünde, herkese gerizekalı muamelesi yaparak ve her boku bilerek düşmanın izini sürerken bir sürü farklı olay arasındaki bağlantıyı çözmeye çalışmaktadır. Ha şunu söyleyeyim, arada bu içtiği şey de formaldehit. Ne olduğuna Google'dan kurban olayım bir bakın. İnsanların içip ölüp kör olduğu sahte rakı bunun yanında anne sütü gibi kalır. Bırakın içmeyi, solumak bile ölümcül oğlum. O derece. Bu ibne onu orada sikerek, bunu burada domaltarak, efendim orada bomba burada silah diye tüm Avrupa'nın içini gıdıklamaktadır. Adam bayağı tavla oynar gibi memleketlere yön veriyor. Ama dışarıdan bakan da adam emekliliği gelmiş üniversite hocası sanır. Öyle hamleler ki dünya savaşının çıkması an meselesi. Daha açılış sahnesinde Sherlock abimizin annesinin kocası Flash olacak ki havaya atılan elma yere düşmeden 4 kişiyi bozuk para gibi harcıyor. Tam yav he he deyip geçeceğiz. Bak bir dakika önce bu bomba bu şekilde patlayıp binanın mına koyuyor. Hemen bir dakika sonra Sherlock abi bütün salonu havaya uçuracak bombayı mermer bir lahitin içinde patlatıyor. O da böyle patlıyor. Oğlum az önce gösterdiğiniz bombadan değil mi bu? Kız kaçıran mı bu amına koyayım? Pıf ne la? Hayır bir de bomba patlamasın diye arasına bir şey sıkıştırmış. Onu lahitin içine meyve sebze halinde karpuz atar gibi atıyor. Lan o sıkıştırdığın şey yerinden bir çıksa götünü Manchester'dan başını Liverpool'dan toplayacaklar. Sherlock abi Watson kardeşini bekarlığa veda partisine götürüyor ama tabii ki her şey hesaplı kitaplı. Orada aradığı kadını buluyor ve hayatını kurtarıyor. Ya kurtarıyor da kardeşim. Bu sahneleri bu kadar Hollywood yapmanız şart mıydı? Şu ne salak bir harekettir be birader ya. Şimdi bak bu karı kaçıyor, bu da kovalıyor. Peki burada bu hareketi yapmanı gerektirecek ne var amına koyayım? Efendi gibi dön arkanı koş yakala. Yani dur önce şu karşı duvarda bir ters takla atayım daha havalı görünür. Belki mekandan hatun düşürür mü dedin oğlum? Burada da bu abi kuma düşüyor. Sherlock da peşine gidiyor. Amına koyayım sen ne ara oraya kendini gömdün de sakladın. Düşerken alt katta sana al abi Sherlock gelmeden kendini göm deyip kürek mi verdiler? At. Abimiz bu mevzudan sonra bir de Moriarty ile görüşmeye gidiyor. Gidiyor ama kendini bambaşka bir dünyada buluyor.
Batsın
Oo Orhan Baba. Batıracağım bu dünyayı, merak etme amına koyayım. Moriarty çiçeği burnunda evli Watson'a bir şekil şukul yapmaya çalışsa da tabii ki Sherlock abimiz önceden her şeyi planlamış. Planlamış da kardeşim bu nedir? Ya adam musluğu kırıyor, anahtar deliğine cuk oturuyor. Yani bu musluğu da mı Matrix'teki anahtarcı yaptı oğlum? Babalar oradan kurtulduktan sonra o gece kurtardıkları kızı bulmaya gidiyorlar. Gidiyorlar da hatun meğer çingeneymiş. Ortama bir giriyorlar ki herkes semt çocuğu. Agalar hoş geldiniz. Ben Mokar Salih. Biz de şöyle güzelcene bir gacıyı arıyoruz. Senin şive ne oldu? Bilmiyorum, kaydım amına koyayım. Velhasıl Sherlock ve Watson abilerimiz hatunu bulur ve beraber iz sürmeye başlarlar. Sürerler de Sherlock abinin biraz performans düşmüş olacak ki ta anasının amından neyin ne olduğunu anlayan Sherlock burada 50 kere gördüğü adamı tanımıyor. Lan sen ki gözünle DNA analizi yapan, şu sahnede çiviye takılmış tüy parçasını görüp kazak suikastçı var diyen bir kadının göz kırpışından reglisini anlayan adamsın. Bunu nasıl görmedin oğlum? Bunu la bunu. İşte aynı dikkatsizlik yüzünden bu sefer taşaklara yanlamasına basıyor ve bombayı yanlış yerde arayınca bir güm vakası daha oluyor. Moriarty de götü kaşınan ceylan gibi kıs kıs gülüyor. Bak bak daha iyi bak amına kodumun salağı. Şimdi bomba bambaşka bir yerde patlıyor ya. Heh. Ya patlıyordu arkadaş. Böyle bir patlamadan bu abimizin bu kadar yakışıklı kurtulmasının sebebi clear falan mı amına koyayım? Lan adama bomba resmen Cristiano Ronaldo etkisi yapmış. Hayır cildine de iyi gelmiş yani. Tabi olay mahallinden götlerine baka baka uzaklaşmak zorunda kalınca abiler gene düşüyor yollara. Bu sefer de istikamet Almanya. Yani şu sahnede de bunları az biraz şehre yakın yerde bıraksalardı keşke. Lan bu yolda yürünür mü amına koyayım? Siz oradan şehre varana kadar savaş biter la. Sherlock abi içeri girip camdan bir bakıyor ki anam Moriarty resmen Hearts of Iron oynamış. Tabi kaçınılmaz çatışma çıkıyor. Yalnız çıkıyor da kardeşim. Bu sahnede offside. Yine. Amına koyayım koca kule adamların durduğu yerin tam üstüne devrildi. Holmes abi enkaz altından sapasağlam çıktı. Aynen sağlam. Yeter be oğlum. Vallahi bıktık be kardeşim bu başrollerin ölümsüzlüğünden. Bir kere de God mode açmayın ya. O kule bir kere öbür yana devrilsin amına koyayım ne olur. Aa bak profesöre de bir bok olmamış. Esas çatara patara da burada başlıyor. Hani derler ya baba füze atsaydın diye. Amına koyayım oğlum adamlar 3 kişi için top atıyorlar. Bak şunu ateşliyorlar şunu. Oğlum Çanakkale Savaşı'nda Seddülbahir'i bununla korudular amına koyayım. Tabii koskoca topla 3 kişiyi vuramayınca askerler bir delleniyor tabii. Amına kodumun kolsuz ibneleri. Tabancayı tüfeği anladık da ulan topla ıskalanır mı lan? Artık top, tüfek, çatal, kaşık ne varsa Allah ne verdiyse dalan askerler kaçtıkları ormanı da kamulaştırma arazisi gibi yerle bir ediyorlar. Kaçın.
Şimdi siktim sizi. Bir bana denk geldi. Nihayet bir çatışmada yaralanan Sherlock abi öbür tarafa bir dalıp çıkıyor ve Watson biraderinin vurduğu iğneyle kendine geliyor. Gelmek de hem de nasıl gelmek. Hangi sikti lan beni? Ben. İyi bari bu sikmedi. Şunun bakışa bak. Nefessiz tek atar amına koyayım. Ne yapsak, nerelere gitsek, bu ara ben bir bodrum yapayım diyorum falan diye konuştuktan sonra başladıkları işi bitirmeye karar veriyorlar. İsviçre'de barış görüşmeleri mi olacak neymiş? Oraya Avrupa'nın tüm ağır topları gelecekmiş. Tabi bizim Moriarty de davetlilerden. Watson ve Sherlock mekana girince ortamı şöyle bir süzüyorlar ve Mycroft'tan bilgi alıyorlar. Bak şu Alman şansölyesi, şu Fransız başbakanı, şuradaki Rusya'nın elçisi, şunlar da Avusturya, Macaristan ve Romanya temsilcileri. Türkiye nerede? Geç kalmışlar. Herhalde metrobüs bekliyorlar. Buraya da mı sefer koymuşlar amına koyayım? En ufak detaylara kadar etrafı gözlemleyerek suikastçı çocuğu buluyorlar. Meğer Moriarty bu kızcağızın kardeşine estetik yapmış da davetlilerden birine benzetmiş. Çocuk aynen paket olunca Moriarty'nin plan suya düşüyor ama tabii son darbeyi vurmak Sherlock abinin işi. Neden? Başrol amına koyayım. Sherlock yine o özel yeteneğini kullanarak kavgayı kafasında canlandırıyor. Ancak bir sorun var, o da ortamda kafası çalışan bir kendisi değil. İşte arkadaşlar, el sikini görmeyen kendininkini bazuka sanırmış diye buna diyorlar. Kolunu tut, götüne sok. Bir iki tane vurur ama bir yumrukta böbreğini sik. Ağzının orta yerine yapıştır. Sonuç, mevzu bitti, koydum çocuğu. Kolunu çek, çenesini sik, yaralı yerini gıdıkla. İki tekme bir yumruk. Sonuç, sen kimin amına koyuyorsun yarram? Sherlock abimiz bakıyor ki mevzudan çıkış yok. Adam kurt, adam tilki, adam anasının amı. Hiç tahmin edilmeyecek bir şey yapıyor ve... Hadi hacı kaçtık biz diyerek aşağı atlıyor.
Oho amına koyayım, buradan 3 güne anca düşerler.
Tabi Sherlock abi yine hazırlıklı, yine önde, yine kral. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Kısacası diyar diyar gezdim. Her bir boku içtim. Herkesten akıllıyım. Moriarty'yi de ben gondikledim. Temalı bu yapım bizim için filmdir.